Ünlü radyocu RaufKemalGerz motosiklet kazasında hayatını kaybetti. Ünlü radyocu ve gazeteci RaufKemalGerz, İstanbul'un Sultangazi ilçesinde geçirdiği motosiklet kazası nedeniyle 56 yaşında hayatını kaybetti. Radyocu RaufKemalGerz, İstanbul Sultangazi'de motosikletiyle seyir halinde bulunduğu sırada solundaki otomobilin çarpmasıyla bariyerlere vurdu. Gerz olay yerinde hayatını kaybetti. Otomobil sürücüsü Yüksel Çalkam ifadesi alınmak üzere gözaltına alındı. Kaza, saat 15.30 sıralarında TEM Otoyolu Sultangazi mevkiinde yaşandı. Yüksel Çalkam otomobili ile otoyoldan çıkış yapacağı sırada, sağ tarafında bulunan RaufKemalGerz idaresindeki 34 RG 434 plakalı motosiklete çarptı. Kazanın etkisiyle Gerz'in hakimiyetini kaybettiği motosiklet bariyerlere çarptı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları incelemede radyocu ve gazeteci Gerz'in hayatını kaybettiğini tespit etti. Polis ekiplerinin ise kazayla ilgili incelemesi sürüyor. Kafa Radyo, Gerz'in vefatını sosyal medyadan şu şekilde duyurdu: sırası gelmişken programı yapımcısı, gazeteci, yazar, havacılık, doğa, edebiyat tutkunu, iyi kalpli, vicdanlı, yakışıklı Rauf abimizi kaybettik. Acımız çok büyük. Ailesine, sevenlerine sabır diliyoruz. Yattığı yer incitmesin, ruhu şad olsun. 1966 yılında İstanbul'da doğan RaufKemalGerz, evli ve bir çocuk babası. Marmara Üniversitesi'nde Türkoloji, Anadolu Üniversitesi'nde işletme eğitimi aldı. 1984 yılında Son Havadis gazetesinde muhabir olarak gazeteciliğe başladı. 1987 yılında Günaydın gazetesine polis adliye muhabiri olarak geçti. 1988'de havacılıktan sorumlu muhabir olarak Atatürk Havalimanı'nda görev almaya başladı. 1991 ila 2000 yılları arasında Hürriyet gazetesinin havaalanı muhabiri olarak çalıştı. 2000 yılında aktif gazeteciliği bırakarak Sabiha Gökçen Havalimanı'nın kurucu ekibinde yönetici olarak görev aldı. Bu görevinin yanında 2002 ila 2006 yılları arasında Akşam gazetesine haftalık havacılık ve motosiklet sayfaları hazırlamaya başladı. 2004 yılında Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan ayrılarak Onur Havayolları'nın kurumsal iletişim direktörü oldu. Aynı zamanda 2006 ila 2008 yılları arasında Forum Diplomatik gazetesinde politika ve ekonomi alanında köşe yazarlığı yaptı.
2008 yılından itibaren 2012'ye kadar NTV Radyo'da On Air isimli haftalık havacılık sohbet bilgilendirme programını Oğuz Otay'la birlikte sundu. Bu arada 2009 yılından günümüze kadar Motor'un isimli motosiklet dergisine test yazıları ve motosiklet felsefesi üzerine köşe yazıları yazmaktadır. Halen Onur Havayolları Kurumsal İletişim Direktörlüğü görevine devam eden Rauf Gerz, Havayolu'nun bünyesinde bulunan dergilerin yanı sıra ulaşım sektöründeki başka dergilerin de yayın başkanlığıyla birlikte koordinasyonunu da yönetmektedir. Gazeteci Rauf Gerz'in ölümünden birkaç saat önce sosyal medya hesabından, 2019 yılında yazdığı ve 2020 Aralık sayısında, Sadece Şiir dergisinde yayınlanan, Döndüm Ben adlı şiirini paylaştığı ortaya çıktı. Gerz'in yürek burkan şiirini, "Sanma ki öldüm ben. Kendime döndüm ben. Keşke, keşke, bir sen, bir ben. Olsun, seviyorsan sevgilim, üzülme, döndüm ben," dizeleriyle tamamlaması dikkat çekti. Gazeteci ve radyocu Rauf Gerz'in Sultan Gazi'de bugün geçirdiği trafik kazasında ölümü başta ailesi, sevenleri olmak üzere basın ve havacılık camiasını yasa boğdu. Gazeteciliğe 1984 yılında başlayan Gerz, uzun yıllar adliye ve havacılık muhabirliği yaptı. Havacılık sektöründe çeşitli şirketlerde üst düzey kurumsal iletişim yöneticiliği yapan Gerz, aynı zamanda radyo programı da yapıyordu. Motosiklet ve doğa, vazgeçilmez tutkusuydu. Oldukça renkli bir hayata sahip olan Rauf Gerz, gazetecilik ve radyoculuğunun yanı sıra edebiyata da büyük ilgi duyuyordu. Farklı mecralarda köşe yazıları ve şiir yazan, Gerz'in ölümünden birkaç saat önce Instagram hesabından bir şiirini paylaştığı ortaya çıktı. Usta gazetecinin, 2019 yılında kaleme aldığı ve 2020 Aralık sayısında, Sadece Şiir dergisinde yayınlanan, Döndüm Ben adlı şiirini, klasik melankoli şiiri ben de yazabiliyorum canım, o kadar da değil, mesajıyla paylaşması yürek burktu.